Evet kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum alışverişleri göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli sitelerden gelen paketler var. Ama bu sefer bu alışveriş videosunu eski stilde çekeceğim. Yani nasıl, hangi siteden neyi ne kadar aldım, o site bana hangi kargo şirketiyle gönderdi ve o siteden bana ne kadar zamanda ulaştı elime. İçindeki mangaların, cartların, curtların, gelen şeylerin kondisyonları nasıl, bunları bu sefer burada notumu aldım arkadaşlar. Hepsini size düzenli, güzel bir şekilde anlatacağım, aktaracağım, göstereceğim. Kusuruma bakmayın, sürekli burun çekebilirim çünkü şu an gribim ve boğazım çok kötü ağrımakta. Ona yapacak bir şey yok. Bu videoyu çekmem lazım. Çünkü şu an izinliyim. İzinli günde bunu çekip sizlere sunmam lazım. Cumartesi gününe kadar aktarmam, yetiştirmem lazım. Şimdi o zaman şu notlarımı kenara alıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane makasım var, bir tane de maket bıçağım var. Bunları da kullanacağız burada. Bu şeyde işimize yarayacaklar bizim. Şimdi bunların hepsini bir kenara alıyorum. Ve ilk paketimizle başlıyoruz. Arkadaşlar bu paketin içindeki ürünü ben AliExpress'ten sipariş verdim. Hemen burada notuma bakıyorum dediğim gibi. AliExpress'ten ben bunu 9. ayın 30'unda sipariş vermişim arkadaşlar. Bana 10. ayın 14'ünde gelmiş. Yani 15 gün içerisinde elime ulaşmış arkadaşlar. AliExpress'ten vermiş olduğum siparişten Çin'den geldi bu. Ve Aras Kargo ile elime ulaştı arkadaşlar. Bu ürüne toplam 222 TL verdim. Kargosu, vergisi, cartı, curtu hepsi içinde dahil olmak üzere. Ve şimdi ürünümü açıyorum. İnşallah güzel bir üründür. Bakacağız. Güzel geldi mi? Biraz Allah'ını şaşırmış. Allah'ını şaşırmış bu şapka. Üzdü. Burada görmüş olduğunuz gibi lan buna ne olmuş lan? Evet. Şapka olmaya çalışırken olamamış gibime geldi. Keşke daha düzgün gelseydi. Bu ne amına koyayım? Ne olmuş oğlum buna? Bunu inşallah düzeltebiliriz ya. Burada görmüş olduğunuz gibi Ice'ın şapkası bulunmakta. Bunun linkini aşağıya açıklama kısmına koyarım. Ama çok kötü geldi arkadaşlar. Yamuk geldi. Burada da görmüş olduğunuz gibi şöyle Ice'ın yine bir amblemi var. Bunu şöyle takıyoruz. Ürün inşallah güzel gözüküyordur. Ben şu an nasıl gözüktüğünü bilmiyorum. Eğer güzel gözüküyorsa ilerleyen kargo açılışlarımda falan her zaman videolarımda bunu kullanacağım. Şöyle bakayım ürüne. Ürün düzgün bir şekilde gelseymiş, yani düzgün paketlenseymiş arkadaşlar, yamulmasaymış gerçekten güzel gözüküyor ama işte yamulduğu için biraz kötü gözüküyor diyebilirim size. Neyse. Ama dediğim gibi şurası çok kötü yamulmuş ya. Bunu nasıl düzeltiriz bilmiyorum yani. Düzeltilirse güzel şapka yani. Kötü durmuyor. Şey de güzel hissettiriyor yani. Derisi de güzel hissettiriyor, kalın. Bunu şapkaya kafama takıyorum. Kafamda kalsın. Evet arkadaşlar, burada da komik şeylerden yapmış olduğum alışverişim var. Şimdi bunu açıyorum sizlere. Hemen notlarıma dönüyorum yine. Bir yandan açarken bir yandan da size notlarımı aktaracağım. Ben bunu arkadaşlar 10. ayın 5'inde sipariş vermişim. Ve bu benim elime 10. ayın 17'sinde ulaştı. Gerçekten yani uzun bir süre diyebilirim arkadaşlar yani.
Bir daha komik şeylerden kolay kolay sipariş vereceğimi sanmıyorum. Bekleyeceğim. Edessa gibi sitelerden sipariş vereceğim. Çünkü Edessa direkt dediğim gibi 3 günde benim elime ulaştırıyor her zaman. Ama komik şeylere bakacak olursak dediğim gibi gerçekten uzun bir sürede elime ulaştırdı. Ben bu kadar bekleyemem ben arkadaşlar. Komik şeylerden yapmış olduğum alışveriş neredeyse arkadaşlar 12 günde, yani harbiden neredeyse değil, harbiden de öyle 12 günde elime ulaştı. AliExpress hızındaymış gibi geldi arkadaşlar. Yani sanki ben bunu Çin'den sipariş vermişim de Çin'den gelmiş gibi oldu. Çünkü AliExpress'ten vermiş olduğum siparişi gördüğünüz ya bu şapkayı 15 günde elime ulaştı. Bu kargo 12 günde elime ulaştı. Gerçekten uzun bir süre yani. Ben bu kadar bekleyemem. Maalesef üzülerek söylüyorum bunu. Ki bir de şöyle bir korkum var, şimdi bakacağız mangamıza. Biliyorsunuz ki komik şeyler son dönemde Afro Samurai çıkardı. Ve internette illa ki görmüşsünüzdür. Afro Samurai sipariş veren arkadaşların bazılarında böyle defolu gelmiş, dandik gelmiş, baskı hatalarıyla gelmiş. Umarım bizimki de öyle değildir. Öyleyse yandık yani. Şurada bir tane ayracım kaldı, yapıştı. Ebis ayracım var. Güzel ayraç koymuşlar. İki tane şöyle ayraç koymuşlar arkadaşlar. Bir tane Gangsta ayracı, bir tane de Ebis ayracı. Bunu hemen kenara alıyorum. Ve komik şeylerden yapmış olduğum alışverişe ben arkadaşlar 242 TL vermişim. Ekstra 17 TL de PTT kargoya vermişim. Toplam 260 TL tutmuş burası arkadaşlar. Yani 17 TL verip de PTT kargoyla gelmesi bence kötü ve üzücü. Ki 242 TL'lik bir alışveriş yapmışım yani. Keşke kargo ücretsiz olsaydı. Neyse. Burada görmüş olduğunuz gibi Orange'ın 3. cildi var. Komik şeyler çok yavaş basıyor arkadaşlar. Tamam kalitesi kötü değil, güzel ama kalitesinden ziyade ben biraz daha manga serilerinin basılma hızına çok önem veriyorum. Çünkü onları okumak istiyoruz ve bazı manga serileri senede neredeyse bir tane veya iki tane anca basılıyor. Bu kötü bir şey. Görmüş olduğunuz gibi burada Gangsta 5 var. Gangsta 5. cildim. Burada Made in Abyss 8'im var. Sonunda Made in Abyss 8'e çıktı 50 yıl sonra. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela ben şimdi bu Made in Abyss'te en son ne olmuştu unuttum yani. Bunu en baştan mı okuyacağım ben şimdi? Burada işte bu kargomuzun asıl yıldızı Afro Samurai var. Şöyle bir bakıyorum, Afro Samurai'da bir sıkıntı var mı? Şükürler olsun ki bende bir sıkıntı yok. <laughs> Bazılarının Afro Samurai arkadaşlar, şuradaki Afro Samurai yazısı falan var ya, hiç Afro Samurai yazısı mazısı hiçbir şey yok burada. Yani ben şanslıyım ya. Allah iyi geldi bana. Sıkıntı yok. Bazılarında sayfa yırtıktı mesela. Sayfa yırtık geldi. Hemen bir ben de bakayım sayfadan da bende öyle bir şey varsa. Hemen bildirelim. Bende öyle bir şey yok gibi gözüküyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi Afro Samurai da artık benim de elimde. Piyasada varken bence almanızı tavsiye ediyorum. Biterse kara borsaya düşer. Kara borsadan da artık kaç para alırsınız Allah bilir. Evet, şimdi gelelim Edessa'dan yapmış olduğum alışveriş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Aras Kargo'dan geldi. Önceden belli bir limitin üstünde alışveriş yaptığınız zaman yurt dışı kargosuyla gönderebiliyorlardı. Ama şimdi belli bir limitin üzerinde bir alışveriş yapsanız bile yurt dışı kargoya ekstra para veriyorsunuz. Bence bu kötü olmuş Edessa açısından. Üzüldüm. O yüzden mecbur artık Aras Kargo ile geliyor. Ve ben bu siparişi arkadaşlar 02.10.2022 tarihinde sipariş vermişim. Benim elime 04.10.2022 tarihinde ulaşmış. Yani 2 günde elime ulaştı arkadaşlar. Gerçekten güzel. Hızlı geldi. Aras Kargo ile elime ulaştı ve toplam buranın fiyatı 560 TL arkadaşlar.
500 kaç paraydı ya buranın şeyi? Unuttum. Limitini unuttum. Belli bir limitin üzerinde alışveriş yaptığınız zaman araç kargo ücretsiz oluyor arkadaşlar. Ama yurt dışı kargoya ne kadar alışveriş yaparsanız yapın ücretsiz hale dönüşmüyor. Önceden yurt dışı kargoyla gönderiyorlardı. Artık ne oldu aralarında bilmiyorum ama yurt dışı kargo artık hep dediğim gibi ücretli olmuş. Şimdi makasını da açayım bunda ya. Makas daha güvenli. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kutuyla paketlenmiş. Ve bir de biliyorum ki içindeki mangalar da patlangaca sarılmıştır. Aynen öyle olmuş dediğim gibi. Gerçekten paketleme konusunda edessa çok iyi. Burayı da artık böyle şeyle maket bıçağıyla keselim. Evet. Şunu da şuradan kurtarabilirsem kurtardım. Hı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok güzel gelmiş. Çok güzel paketlenmiş. Şimdi mangalarımıza hasar vermeden bunu açmaya çalışalım. Şöyle kaldırarak makas vuruyorum ki kessem bile havada kestiğim için mangalara gelmesin. Ben manga alışveriş videolarında arkadaşlar bu kısmı çok seviyorum ya. Böyle paket açılma kısmı var ya. O yüzden ben genelde buraları kesmemeye çalışıyorum. Hani siz de izleyin diye. Ben buraları sevdiğim için sizin de seveceğinizi düşünerekten kesmek istemiyorum. O yüzden buraları ben size genelde göstermeye çalışıyorum. Lan şeyime yapıştı şapkama. Bırak lan şapkamı. Evet. Oo, iki kat sarılmış bir de. Çok iyi lan. Evet. Şimdi mangaları göstermeye başlayayım ben size. Aa, burada da var ya. Bant. Yani açamıyorsunuz, gördünüz mü? Tamam. Şimdi mangaların kondisyonları zaten güzel. Kolay kolay bir şey olacağını sanmıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bonlarım var. İki tane bon. Yavaş yavaş bonları da topluyorum arkadaşlar. Zaten toplam 9 cilt. Ve piyasada varken şu an alıyorum hepsini. 4. cildi burada. 5. cildi <laughs> 5. cildi de burada görmüş olduğunuz gibi. Yani çizgi roman okuyan insanlar gerçekten bu Bon serisini çok seviyorlar ve çok öneriyorlar. Yani o kadar çok övüyorlar ki çok merak ettim ben de. Almak istedim. Dediğim gibi yavaş yavaş topluyorum. Zaten benim diğer alışveriş videolarımda bunları görüyorsunuz. Şöyle içine yeni araç bırakmışlar. Oo, güzel yeni araçlarımız var herhalde. Mesela ben bu aracı ilk defa görüyorum. Eternals var burada Marvel'dan ayrıca. Yine Made in Abyss. Kion görmüş olduğunuz gibi. Yine bir Kion ayrıcı. Ne bu? Mr. Miracle ayracımız gelmiş. Sessizliğin sesi yine burada. Ve bir tane de Star Wars'umuz var. Yoda. Master Yoda burada. Tamam. Bunları kenara aldık ve teşekkürümüzü ettik. Burada çok işte çok merak ettiğim, merakla bekledim. Oo! İçine şey koymuşlar, poster. Posteri de göstereyim size. Thank you edessa. Thank you so much.
Sürpriz oldu bu arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yazmamıştım. Bu harbi sürpriz oldu. Oy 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 oy. Bu kimdi lan bu? Hem de imza var bir de burada. Bu karakterin ismini hatırlayanlar varsa yazsın buraya. Star Wars'tan bir karakter. Darth Maul. He, burada yazıyormuş lan. Star Wars'tan Darth Maul. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel lan. Ben bunları kullanmıyorum ama bunları çekilişle size gönderiyorum zaten. Kenara aldım. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi çok merak ettiğim bir çizgi romanlardan bir tanesi olan yine Gün Gezgini var. Görmüş olduğunuz gibi bu Gün Gezgini çizgi romanla gerçekten çizgi roman okuyan arkadaşlar çok öneriyorlar ve çok met ediyorlar. Ondan dolayı da bu seride çok seri diyorum ya. Tek ciddi bir hikaye bu zaten, one shot'lık. Sorry. Bu hikayeyi gerçekten çok öneriyorlar ve övüyorlar. Merak ettim açıkçası, almak istedim. Bakalım nasıl, göreceğiz. Bunu da kenara alıyorum ve kütüphaneme eklediğim için de bir yandan mutlu oluyorum. Sıradaki mangamız. Mangalara geldik. Bleach'in 36. cildi. Ben de bu ciltlerin çoğu eksik arkadaşlar ama topluyorum işte. Bir yerlerden bulacağız bir şekilde. Ondan sonra burada Kahramanlık Akademim 20. cilt. Kahramanlık Akademi'nin cilt kapakları gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gidiyorlar. Burada Jujutsu Kaisen 4. cilt. Görüyorsunuz. Hepsi 58 lira arkadaşlar bunlar. Ama ben tabii bunları indirimli fiyattan aldım. Kaç liradan aldım tam hatırlamıyorum. Ondan sonra Naruto'lar biliyorsunuz ki basmaya devam ediyor. 7. cildini hemen kaptım aldım bitmeden. Ve bir de burada Naruto 49. cilt var arkadaşlar. Naruto'nun güncel ciltlerini toplamaya çalışıyorum çünkü ben şimdi tekrar baskılarını toplayıp da güncel baskını toplamazsam biliyorum ki bu güncel baskılar ben gelene kadar bunlar tükenecek. Bundan sonra bir de bunları aramaya çalışacağız. O yüzden bunları da toplamaya çalışıyorum bir yandan. Siz de öyle yapın derim. Ondan sonra Naruto 6. cilt görmüş olduğunuz gibi. Ev erkeğinin yolu. Kaçıncı cilt lan göremedim. 5. cilt. Çok iyi bu ya. Şöyle. Bunun kapakları gerçekten muazzam. Çok seviyorum. Şurada hafif bir şey var arkadaşlar. Yapışkan var. Niye böyle olmuş bilmiyorum. Geçiyorum. Ve burada bir de Tuvalet Hayaleti Hanako-kun var. Bu serinin çok abartıldığını düşünüyorum. Bilmiyorum. Önyargılı mı yaklaşıyorum ama okuyunca göreceğiz. Yani bilmiyorum. Bakacağız ya. Biraz bana çocuk serisiymiş gibi geliyor. Evet, almış olduğum mangaları ve çizgi romanları size gösterdim arkadaşlar. Şapkayı da gösterdim. Asıl babalara gelelim şimdi. Asıl babalara gelelim. Bunları ben kenara alacağım. Çünkü figürleri göstereceğiz buraya. Figürler çıkacak şimdi piyasaya. Bunları kenara almak lazım. Şöyle tekrardan son bir kez gösteriyorum aldığım çizgi romanları şöyle. Bunları şimdi kenara kaldırıyorum ama nereye kaldıracağım? Şöyle yere koyayım ya bunları da. Evet, onları da yere koydum. Ondan sonra şu hediyelerimi de kenara alıyorum ve hediye gönderen yayın evlerine, sitelere teşekkürümü sunuyorum. Evet, şimdi Mandarake'den yapmış olduğum burada figür alışverişim var. İçerisinde iki tane figür var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Nakama'yı sırayla toplamaya çalışıyoruz. Ve şu an Nakama'da sıra kimde? Anlayanlar çoktan artık biliyordur.
Ve yorumlara yazmışlardır diye düşünüyorum. Dıt dıt dıt. İnşallah bir sıkıntıları yoktur. İnşallah bir sıkıntıları yoktur. Aa, içinde bir şey daha vardı, ben bir şey daha almıştım ekstradan. Şimdi aklıma geldi. Sıkışmışlar lan bunlar. Çıkın lan. Evet arkadaşlar, kutumu kenara aldım. Ürünlerimi de buraya çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane Usopp, burada bir tane Sanjin var. Şu an çok heyecanlıyım gerçekten arkadaşlar. Bunları heyecanla açacağım. Ve burada bir tane daha havlum var. Havluyu hemen açalım. Havlu 25 TL gibi bir fiyata geldiği için arkadaşlar bunu da kargoma eklemek istedim. Zaten ucuz. Ve böyle bir havluyu ben Türkiye'de bulamam. Dedim neden almayayım ya? Neden olmasın? 25 lira gibi bir şey yani. Bir şey değil. Havluyu açıyorum. Ve of. Bunu sporda kullanacağım arkadaşlar. Tam spor havlusu. Şöyle gösteriyorum büyük kaptana. Herkes bir dakikalık saygı duruşunda dursun diyorum ve Kaptan Edward Newgate. Beyaz sakal be. Beyaz sakal. Şöyle çok güzel bir havlu aldım kendime. Bu havlu çok güzel oldu ya. Artık alışverişlerime ufak ufak böyle havluları da ekleyeceğim. Çok güzel oldu bu havlu. Çok güzel. Bunu şimdi kenara kibarca koyuyorum. Koydum. Arkadaşlar Mandarake'den yaptığım alışverişi ben 10. ayın 4'ünde sipariş vermişim. Benim elime bakın. 10. ayın 11'inde ulaşmış. Yani 7 günde arkadaşlar. Bir haftada benim elime ulaştı bu. Yani komik şeylerden yapmış olduğum alışverişi. Yani Türkiye'den alışveriş yapıyorum. Benim elime 12 günde ulaşıyor. Japonya'dan alışveriş yapıyorum. Benim elime 6-7 günde ulaşıyor. Saçmalığı burada görüyorsunuz değil mi? İşte arkadaşlar demek istediğim saçmalık buydu benim. Kızıl nokta buydu. Bu kadar geç gönderilmez. Ve figürler toplam 500 yen tutuyor arkadaşlar. Havlu da içinde. 500 yen tutuyor. 500 yen 633 TL gibi fiyata geliyor. 2000 yen de kargo tutuyor. O da 253 TL gibi fiyata geliyor. Toplam 886 TL tutuyor. Eve geldikten sonra bir de gümrük vergisi veriyorum. 185 TL de ona veriyorum. Yani 1000 küsür lira gibi fiyata geliyor arkadaşlar toplam hepsi. Şimdi sırayla açmaya başlayalım. Usopp'tan başlayayım. Şöyle kibar davranayım bir de. Kutuya hasar vermeyelim. Evet. Buraları açtık. İnşallah figürlerde bir sıkıntı yoktur ya. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Evet. Şurada görüyorsunuz. Bacakları var iki tane ve stand var. Ondan sonra burada Usopp'umuzun kafası ve topuzu var. Burada da Usopp'umuzun bedeni, gövdesi var arkadaşlar. Şimdi açalım. Şöyle makası bilerek bu işte makası ben bu yüzden aldım arkadaşlar. Kibar açmak için bunları. Şöyle bunu da şöyle keseyim.
Bunları kibarca çek şeyinden çıkartacağız paketinden. İlk aldığım figürlerde biraz acemilik ettim ben buralarda arkadaşlar. Elimle çıkartmaya çekmeye çalıştım. Az daha kırıyordum geçen. Zoro'nun kılıçlarını kıracaktım yani. Çok korktum. O yüzden artık böyle makasla sakin bir şekilde kesiyorum. Evet. Of. Abi çok iyi lan renkleri. Şöyle şurada görmüş olduğunuz gibi Usopp'un bedeni. <laughs> Bacaklarını çekip alayım şuradan. Standı geldi. <clears throat> Şöyle bacakları mevcut. Ve <laughs> topuz ile kafası. Güzel, güzel. Şimdi figürümüzü birleştirme kısmına geçelim. İnşallah hasar vermeyiz, zarar vermeyiz figürümüze. Bu buraya oturacak. Bakayım da şunları bir kontrol edeyim. Aynen. Bu buraya. Tamam. İşte en korktuğum noktalar buralar arkadaşlar benim. Okey. Bacakları tamam. Kafasını takalım. Çok iyi abi ya. Ve Usopp'umuzun bir de görmüş olduğunuz gibi topuzu. Bir de evet, az daha söylemeyi unutuyordum. Bu figürleri alan, yani aslında bu videoyu ufaktan sponsor olan iki kişiyi açıklıyorum buradan. Bu figürün bir tanesini bana kuzenim Beyvan Arslan aldı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Bir tanesini de annem Hatice Yıldırım aldı. Ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. İkisine buradan teşekkür ediyorum. Bu video sponsor oldukları için. Ve bu videoyu izleyenler varsa, sponsor olmak isteyen de varsa onlar da heyecanla bekliyoruz burada. Bir figür de ısmarlayabilirler bize. Neden olmasın? Bir saniye. He, yanlış takıyorum. Bak az daha yanlış takacaktık. Hı. Oo, iyi oturdu. Direkt oturdu. Evet, görmüş olduğunuz gibi Usopp karakteri de artık Nakamamıza katılmış bulunmakta. Ben şöyle bir inceleyeyim. Öf. Öf öf. Çok iyisin lan Usopp. Çok iyisin lan. Çok güzel yapmışlar seni abi. Ha. Aşırı beğendim seni. Saygı. Evet, Usopp'u kenara aldık. Şimdi Sanji'yi açıyorum. Sanji'de şöyle üzgün olduğum bir konu var arkadaşlar. Ona size söyleyeyim, dile getirmeden geçmeyeyim. Sanji'nin bir tane bu seriye ait başka bir figür vardı arkadaşlar. Kırmızı takım elbisesi var ya Sanji'nin, bir tane bordo böyle. Onu almayı çok istiyordum bu seriden ama o kalmamış arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamadım. Yani Mandaraka'da hiçbir sitede bulamadım onu. Üzülerek söylüyorum ama şu an belki de vardır. Bilmiyorum. Ben de bunu aldım. Mecbur, ne yapayım. Ama gönlüm dediğim gibi o figürden yanaydı. Olmadığı için maalesef bunu almak zorunda kaldım. Ben figürleri seçerken şuna dikkat ediyorum arkadaşlar. Figürün sabit durmasına Yani şöyle sağa sola zıplayan figürler var ya. Öyle sevmiyorum ben. Yani sabit durmasını istiyorum ve düz durmasını istiyorum. O figürleri o şekilde almaya çalışıyorum. Yani o şekilde seçiyorum. Şimdi bu niye böyle gelmiş lan? Böyle sarılmış. İnşallah büyük değildir bak. Bu korkmaya başladım. Büyük olacağını sanmıyorum da çünkü aynı seriden bunlar. Bu arada Usopp'u şöyle kenara çekeyim. Evet. Burada bayağı bir şey var lan herhalde. Malzemesi bol herhalde bunun. Evet. Şimdi bunu da açıyoruz. Sanji'nin görmüş olduğunuz gibi bayağı bir şey var ya. Oho. Oo, bu Sanji bayağı ağır lan. Niye böyle bu? Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bedeni, standı, şurada silahları, tabancası ve kafası var. Şimdi bunu makasla yine kesiyoruz nazikçe ve kibarca. Bu arada artık şu ajandamı kapatayım. Çünkü artık buna bir ihtiyacım yok. Notlarımı aldım, notların hepsini size söyledim. Şöyle açıyoruz. Öf öf öf. Evet. Of. Oğlum çok iyi lan bu. Çok kaliteli hissettiriyor şu an bana. Ve bu arada arkadaşlar kalite demişken bunların hepsi orijinal. Orijinal olduğunu şuradan anlıyorsunuz. Dur şunu bırakayım da. Şurasında ufak bir tane amblem var arkadaşlar. Bunu da şeyden öğrendim. Bir otokarın koleksiyonu bilirsiniz. Ondan öğrenmiştim. Yani burada şu şey varsa bilin ki bu ürün orijinal demektir. Oradan biliyorum yani. Neyse. Standını çıkardım. Burada silahı var. Görüyorsunuz silahı kırılmasın diye şöyle kutunun içine sarmışlar. Çok güzel yapmışlar yani. Özenmişler. Elinde alabilirsem. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi ufak bir tane küçük bir eli var. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu birleştirmeye başlayayım. Nasıl birleştiririm? Nereden başlayalım? Kafasından başlayalım. Herhalde oturdu. Aynen oturdu. Ezan okuması bitsin arkadaşlar, geliyorum. Evet dostlarım, ezan okunduğu sırada ben Sanji'yi tamamladım. Şöyle göstereyim size. Gerçekten ikisi de mükemmeller ya. Yani Sanji'nin o dediğim takım elbiseli figürünü alamadığım için üzülmüştüm ama şu figür de gerçekten çok güzelmiş. Çok beğendim arkadaşlar. Çok ağır duruyor bir de. Çok kaliteli hissettiriyor yani. Aşırı şey güzel yani. Detaylar mükemmel zaten. Detayları ben size zaten videonun sonunda göstereceğim. İsterseniz bir de Nakama'nın diğer karakterlerini şöyle bir çekelim. Bir şöyle toplu bir şekilde bakalım. Bunlar şöyle dursun. Nami'yi alamıyorum arkadaşlar. Bu arada Nami'yi tekrardan söylüyorum buradan. Nami'yi satıyorum. Dolap hesabındaki şu an fiyatı 550 TL arkadaşlar. 550 TL'den alabilirsiniz. Size az önce şeyleri anlattım yani. Gümrük vergisiydi, kargo vergisiydi, cihat vergisiydi, cüt vergisiydi. Onları zaten size söyledim. Ne kadar geldiğini siz az çok anladınız. Ben 550 TL'den satıyorum. Artık siz düşünün. Alan varsa bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Nakama yavaş yavaş toplanıyor. Yavaş yavaş arkadan geliyorlar arkadaşlar. Ben şimdi sizlerle veda ediyorum ve sizleri de bizimkilerle baş başa bırakıyorum. Kaçıyorum. Haydi kendinize iyi bakın diyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like tuşuna basmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın diyorum. Kaçıyorum.